Yurt genelinde beklenen hava durumuyla gecenin en düşük ve yarın günün en yüksek sıcaklığı şöyle olacak. Marmara bölgesi sağanak yağışlı. İstanbul 14-17, Bursa 11-17, Kocaeli 15-18, Balıkesir 11-20, Sakarya 14-18, Tekirdağ 13-17, Çanakkale 16-19, Edirne ve Kırklareli 12-17, Yalova 13-16, Bilecik 12-16 derece. Ege bölgesi parçalı bulutlu. İzmir, Manisa, Kütahya ve Uşak sağanak yağışlı. İzmir 16-23, Manisa 12-21, Aydın 12-24, Denizli 12-22, Muğla 7-21, Afyonkarahisar, Kütahya ve Uşak 7-16 derece. Akdeniz bölgesi parçalı bulutlu. Adana, Hatay ve Osmaniye gök gürültülü sağanak yağışlı. Antalya 19-24, Adana 15-29, Mersin 16-27, Hatay 16-22, Kahramanmaraş 12-24, Osmaniye 14-26, Isparta 6-20, Burdur 7-21 derece. İç Anadolu bölgesi parçalı bulutlu. Ankara, Eskişehir, Yozgat, Kırıkkale ve Çankırı sağanak yağışlı. Ankara ve Konya 9-20, Kayseri 4-21, Eskişehir 8-16, Sivas 5-20, Yozgat 7-17, Aksaray ve Niğde 7-19, Nevşehir 8-17, Kırıkkale 9-21, Karaman 6-21, Kırşehir 7-20, Çankırı 9-20 derece. Karadeniz bölgesi gök gürültülü sağanak yağışlı. Batı Karadeniz'de Orta ve Doğu Karadeniz kıyıları kuvvetli sağanak yağışlı. Samsun 14-20, Trabzon 17-21, Ordu 17-20, Tokat 10-21, Zonguldak 15-17, Çorum 8-20, Giresun 16-20, Kastamonu 8-15, Düzce 11-17, Rize 16-21, Amasya 12-22, Bolu 8-15, Karabük 10-18, Sinop 17-19, Bartın 11-21, Gümüşhane 8-20, Artvin 15-22, Bayburt 6-22 derece. Doğu Anadolu bölgesi parçalı bulutlu, Erzincan ve Ardahan gök gürültülü sağanak yağışlı. Van 6-21, Malatya 9-23, Erzurum 4-20, Elazığ 9-25, Ağrı 5-22, Muş 10-23, Bitlis 7-19, Kars 3-20, Bingöl 11-23, Hakkari 10-22, Erzincan 10-24, Iğdır 7-24, Ardahan 3-18, Tunceli 10-25 derece. Güneydoğu Anadolu bölgesi parçalı bulutlu. Gaziantep 13-23, Şanlıurfa 16-27, Diyarbakır 12-26, Mardin 17-23, Adıyaman 19-26, Batman 10-27, Şırnak 17-25, Siirt 16-27, Kilis 16-23 derece. Bazı dış merkezlerde gecenin en düşük ve yarın günün en yüksek sıcaklığı ise şöyle olacak. Tokyo 11-22, Pekin 2-13, Moskova 3-12, Bakü 15-24, Paris 7-18, Saraybosna 5-16, Lefkoşa 14-27 derece.
Türkiye'nin haber ekranı TRT Haber ve TRT Radyo Haber.